İyi pazarlar değerli izleyiciler. Bugün iki konuğum var ve Azra Kohen, Özge Doğru. Şimdi en son çıkan kitabın Aden,
Aden.
Kur'an-ı Kerim'de cennet olarak karşılığı.
ADN diye geçer, evet.
Evet. Ve Fi Çi Pi dizisinden sonra ki bunlar da en çok satanlardı. Şimdi uzunca bir süredir raflarda en çok satan ve galiba bir de bütün kitap evlerinin toplamında en fazla kitapları satan yazarsın.
Evet. Evet. En çok satan Türkiye'de bir numara. Aa, evet. Evet. Forbes dergisinin evet rakamlarına göre onlar bütün istatistikleri topladıkları için evet.
Forbes dergisine göre. Ayakta çalıyor dikkat edersen. Son kitabındaki Sonya'da şöyle yaptı.
<laughs> Son. Evet.
Ayakta, fakat onun bulunduğu gezegende daha yükseliyor.
Değil mi? Suya girmeden önce.
Çünkü başka bir gezegenden geldiği için ayakta oldu ve vücudundaki bütün yabancı maddeleri bir takım canlılar temizlediler.
Evet. Evet.
Evet, yani ayakta durmanın galiba hoş bir şey var ama senin karşıda insanlar hep ayakta ve ayakları biraz yerden kesilmiş gibi oluyor.
Aslında ayakta durmak deyince bizim gezegenimizde ayakta durabilen yegane canlı biziz. Yani ayakta durabilen çok az canlı var. Bak yani eğer konsepti felsefeye taşırsak, evet Homo erectus varoluşun evet ayakta duruşuna taşırsak evet.
Yani Homo erectus'tan ayağa kalkış. Ama yani biz galiba sadece sen ben Özgü değil, hepimiz 11 saniyenin bile kaçta kaçıyız belli değil. Belki salise bile değiliz.
Evren saati, evrenin şimdi bizim bulunduğumuz kendi güneş sistemimizle içinde bulunduğumuz bu Milky Way adını verdiğimiz, Samanyolu adını verdiğimiz sistemin merkezine uzaklığımız zaten 260 milyon ışık yılı. Yani aslında evrenin yaratılışından itibaren, varoluşundan itibaren dünya gezegenini ve dünya gezegeninin içinde insanın ilk çıktığı zamanı koyduğunuzda insanın var olma zamanı evreninkine göre sadece 11 saniyedir var. Yani aslında 11 saniyedir dünya gezegeninde var olmuş bir organizmayız.
Evrenin varoluşu kaç yıl önce, kaç milyar yıl önce?
Şimdi 14 milyar yıl önce evrenin var olduğuna inanılıyor. Bunun içinde 4,5 milyar yıl önce dünya gezegeni, içinde yaşadığımız gezegen var oldu. 200 bin yıldır da insan dediğimiz Homo erectus'tan öncesinden Homo erectus ve bize modern insan Neandertallerden Homo sapiens'lere kadar olan zincirdeki insan var oldu.
Homo sapiens'e getir.
Bu bizim varoluş aralığımız o kadar evrenin tamamıyla kıyaslandığında o kadar kısa bir zaman ki 11 saniyeye tekamül edecek kısalıkta.
Sadece 11 saniye.
Evet, yani aslında biz inanılmaz yeni bir organizmayız. Bebek bir organizmayız.
Yani hızlıca sayılabilecek bir 100 metre koşucusunun 100 metrede kaç saniyede koştuğuna bakarsanız 10 saniyenin altına indiğinde müthiş bir şey olmuştu. 10 saniye rekor olarak görülmüştü.
Rekor kırmış. Evet.
11 saniyede bu. Onun içinde insan olabilmek için diyor, daha epey mesafemiz var, zamanımız var önümüze ve şimdilik insansıyız diyorsun.
Evet, çok, çok kısa. Çok. Emek vermek lazım. Evet. Yani insan, çünkü düşünsenize gezegendeki en dominant varlıklar biziz. Değil mi? Bizden daha domine olabilmiş, zeki, bu kadar kolonileşmiş hiçbir şey yok. Bakteri ve virüsleri, yani belki buzulların altında bir sürü bakteri ve virüsler vardır. Şimdi buzullar eridikçe ortaya çıkacaklardır. Onları bilmiyoruz. Fakat eğer bu kadar dominansın varsa bir gezegende, o zaman bir sorumluluğun olmak zorunda. Diğer seninle birlikte yaşayan diğer yaşama karşı bir sahiplenmen, sahip çıkman olmak zorunda. Biz çok bebek bir organizma olduğumuz için 11 saniyedir daha o sorumluluğun farkında değiliz. Çocuklar gibi, çocuklar da kendi sorumluluğunun farkında değildir. Ümit ediyorum ki gelecekteki dönemlerde özellikle alttan gelen yeni neslin bu farkındalığıyla birlikte fark ediş, farkındalık. Ümit ediyorum ki işte bu sorumluluklarımızın farkına varacağız. Yani hayatı köleleştirmek için değil de yaşamın yanında olmak için emek vereceğiz.
Yani kitap üslubu bence bazı şeylerin, unsurların yanı sıra önemli bir ağırlığı olan boyutu da öğreniyorsun. Her birkaç sayfada bir ve öğrendiğin gerçek bilimsel araştırmalara dayanan ve popüler olmamış bilgiler. Tabii bu büyük bir emek. Özge düşün ki bildiğim kadarıyla söylüyorum. Her sabah saat 6.45'te falan çocuğunu gönderiyorsun.
6'da kalkıyorum.
Hayır, çocuğunu gönderiyorsun.
6.45'te oğlumu gönderiyorum. Evet, doğru.
7'de diyelim oturuyor. Ona kadar dünyadaki yayınlanan bütün önemli üniversitelerdeki bilimsel tezleri okuyor.
Hı hı. Evet.
Nereye üyesin?
Laureate Lens'in çok büyük bir kütüphanesi var. Laureate'in çatısı altındaki birçok üniversitenin bağlandığı bir loop bu. O loop'a bağlandığınızda zaten Laureate Lens'e bağlı olmayan üniversitelere de giriş hakkınız olabiliyor belirli araştırmalara, belirli makalelere. O yüzden çok büyük bir kütüphaneye üyeyim. Hep kütüphaneden okuyorum yani.
Kayaktan geldin. Slalom yaptın mı?
Bol bol.
Ha?
<laughs> Mecburi.
Kaç senedir kayıyorsun?
Ben aslında snowboard yapıyorum yaklaşık 15 senedir.
O çok daha ileri.
Evet, şimdi bu sene kayağa geçtim çünkü oğlum kayıyor. Oğlumla birlikte kaymak istediğim için bu sene ilk defa kayağa geçtim.
Bütün kitapçıların, yayın evlerinin en çok satan kitabı
Şükürler olsun öyle.
Aeden. Evet. Bütün bu okuyucular, ben dahil, senin fanların bir ricada bulunuyoruz.
Estağfurullah.
Lütfen tehlikeli spor yapma.
Ay çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim. Çok çok yani tehlikeli değil.
Ne güzelse hiç tehlikeli olmayan sporlar var.
Evet ama kaymak da yani eğer evet çok, çünkü 2000 metreye çıkıyorsunuz.
Beyni yıkıyor.
2000 metre yükseklikte oksijenin çok bol olduğu bir ortamda oluyorsunuz. Bambaşka bir duygu yüklüyor insana eğer temizliği seviyorsanız.
Bu kitabın diğerlerinin hepsi yeryüzünde başlamış ve yeryüzünde bitmişler.
Evet.
Sonra birdenbire bizi başka bir gezegene getirdin. Güneşin oradaki rengine,
Güneş mor çünkü oradaki varlıkların göz yapıları çok daha farklı şekilde gelişmiş olduğu için ışığı bizim gibi 7 renk üzerinden algılamıyorlar. Çok daha farklı ara renkleri de algılıyorlar. 24 farklı renk algılayabiliyorlar. O yüzden hani bir insanı o gezegene götürdüğümüzde o güneşin ne renk göreceği ile bir Edenli'nin kendi güneşini görme rengi arasında çok ciddi bir fark var. Yani, evet.
ama Numi müthiş bir beyazlığı var.
Evet, çünkü güneşten korunuyor sürekli.
Neden?
Kendisi biraz, şimdi çok spoiler vermiş olacağım ama kendisi yarı Edenli yarı dünyalı olduğu için Edenlerin daha bronz bir teni var. Numi'nin teni ise çok açık ve çok açık olduğu için sürekli...
Sen hep bir şeylerden esinlenirsin kitaplarında.
Evet.
Yani şimdi burada söylemeyeyim. Esinlendiğin gerçekler var.
Evet.
Onları alıp romana aktarabiliyorsun.
Evet.
Tabii Numi'ye bakarken teninden, kendinden esinlendin mi?
Yok, yani şöyle, benim de <laughs> ten açıklığına biraz evet.
Geçelim.
<laughs>
Evet. Peki, bu sonradan dünyaya geçen çok çok güzel bir kitap ve benim en sevdiğim kitap tarzıdır. Her birkaç sayfasında bir yeni felsefe, yeni bir bilimsel gerçeklik. Mesela başka bir alanda Dan Brown yapıyor. Sonra Bir tabloya bakar gibi bunu okuyorum. Sanki resimler düşünüp ve onları satıra koymuşsun gibi, satırlar haline getirmişsin gibi.
Çok doğru, evet. İşte bu aslında biraz şeyle ilgili, süreklilikle ilgili. Yani kafanıza koyduğunuz şeyi oluşturmakta yeterince inatçıysanız ve kararlıysanız, daha da önemlisi, böyle çok ilginç şeyler yapabilen bir organizmayız yani. Değil mi? Çok çok detay şeyleri başarabiliyoruz. Sadece biraz hani keyiflerimizi ehlileştirmemiz lazım. Keyfini ehlileştirdiğin zaman çünkü çok daha farklı şekillerde üretebiliyorsun.
Yani şimdi senin felsefen, kitaplarında da işlediğin böyle bir dünyayı gerçek insan olarak canları yok etmeyen bir yaşam tarzına nihayet o olgunluğa erişmiş olarak
Motive etmek.
bir ideali savunuyorsun. Çok güzel. Yalnız bir şey var. Kitapta yok. Sana sorayım. Şimdi diğer ölü yıldızlar gibi dünyada bir gün sönecek ve ölü bir yıldız haline gelecek. Dünyayı kurtarmak da mümkün mü acaba? Soğuyan bir... Hiç bak var mı o konularda da tezler okudukları arasında?
Dünyayı, evet, dünyayı kurtarmak, valla böyle, şimdi şöyle, dünya çok güçlü bir gezegen. Ben çocukken hep dünyayı insanlardan kurtarmayı düşünürdüm.
Çekirdek etrafında ne var?
Yeryüzündeki suyun 3 kat daha fazlası bir okyanus yerin altında var. Hidroksit formunda bir okyanus var yerin altında.
Hidroksit.
Evet ve bu böyle kristal bir taş gibi aslında o form. Ve şöyle, yaşım ilerledikçe, bilimle tanıştıkça, dünyanın aslında nasıl bir işte pil gibi vazife gördüğünü, ne kadar güçlü bir gezegen olduğunu anladıkça şunu fark ettim. Aslında insanların dünyayı yok etmesi mümkün değil. Biz ancak kendimizi yok edebiliriz.
Hayır, dünya ateşi soğuyup soğuduktan sonra evet zaten güneş de büyüyecek büyüyecek, dünyaya yaklaşacak, ikisi birlikte patlayacak diye bir teori var.
Güneşin ateşi, evet, dünya çekirdeğimizdeki ateş. Evet, genişleyecek. Ama aynı şekilde biz de genişliyoruz ama peki o teoriye karşılık ben de size şöyle bir teori sunayım o zaman. Şimdi biz dünya gezegeninde sıfır seviyede bir uygarlıktayız. Ne demek sıfır seviyede? Yaşadığı gezegenin işte içinde yaşayan, yaşamdan beslenen, işte hayvanları yiyen, ağaçları kesen, daha çok bir parazit gibi yaşayan uygarlık seviyesindeyiz. Şimdi bizim kendimizi geliştirip birinci seviye bir uygarlığa çıkmamız lazım. Astrofizikle ilgilenenler bu seviyelerden neyi kastettiğimi bilirler. Yani lütfen bunları bir araştırın.
Boyutlar meseleleri giriyor devreye.
Birinci seviye bir uygarlığa çıktığımızda, evet, üç boyut algısındayız.
Biz 3 boyutluyuz. 4 olduğu andan itibaren bizim, senin satırlarından alıyorum.
<laughs> Biz ve bir bakteri neyse aradaki şu insanla bakteri arasında nasıl büyük bir fark varsa işte dördüncü boyuta ulaşmış bir insan
Fark bakteri arasındaki. Dördüncü boyut algısındaki bir varlıkla bizim aramızda da o kadar büyük bir fark var. Çünkü zaman dördüncü boyut.
ve ona kadar da çıkıyor galiba.
Tabii string teori, yani Stephen Hawking'in matematiksel olarak hesapladığına göre 10. boyuta kadar varoluşun var olduğu matematiksel olarak hesaplanmış durumda bugün.
Harika bir iş daha çıktı senden. Kitap derken birdenbire bir de müthiş bir dizi patladı.
Bizim dizimizin müzikleri de çok iddialı.
Kim yapıyor?
Cem Öget ve Emrah Erdemir'le çalışıyoruz. Yani daha önce Türkiye'de işlenmemiş tarzda bir iş çıkacağını ümit ediyorum açıkçası. Hayat utandırmasın. Ya açıkçası Serenay Sarıkaya, Ozan Güven, Serenay Duru.
Kimler oynuyor? Ne rolünde? Duru. Dans dersleri aldı mı?
Tabii çok sadece dans dersi değil, yani şöyle söyleyeyim, pilates'ten jimnastiğe, functional training'den baleye kadar 4 ayrı hocayla aylarca çalıştı. Çok esnedi, çok tabii kalkıyor, evet kalkıyor.
O bacaklar falan kalkıyor mu böyle?
Çok zaten çalışkan bir kız. Yani ben işini hakkını vererek yapmaya çalışan insanlara çok saygı duyuyorum. Ne iş yaptıkları önemli değil. Serenay bunlardan bir tanesi, Ozan Güven bir diğeri.
Can Yıl'ın rolünde mi o?
Evet, Can rolünde. Ozan da çok partiküler bir oyuncu. Yani zaten öyle bir karakteri oynayabilecek derinlikte.
İlk sevgilisi Deniz rolünde o halde Mehmet Günsür mu?
Mehmet Günsur, o da çok iyi. O yüzden o da Özge rolünde.
Berrak Tüzünataç var.
Evet.
Özge, ooo.
Evet.
İnsanlık antik Yunan'da altın oranı anladığından beri gözümüze güzel görünen her şeyde doğanın bu sihirli tanrısal oranı taklit edildi.
Formül nedir peki?
Fi.
Bilgimiz Büşra Develi tarafından oynanıyor. Büşra'yı da çok açıkçası beğeniyorum.
Göksel,
Karakterini, Göksel karakterini Armağan Oğuz oynuyor.
yani o çöp toplayan fakat müthiş güçlü, harika dans eden.
Evet. Ama aynı zamanda dansçı yetimhanede büyümüş, tek başına olmayı, hayatta kalmayı becerebilmiş bir varlık olarak. Armağan Oğuz oynuyor. Sadık Murat Kolhan karakterini, Medya Mogulu karakterini ise Osman Sonant oynuyor.
Evet.
Evet.
Sadık orada önemli rolü var.
Hı hı.
Çünkü o büyük bir medya patronu.
Hı hı.
Fakat orada çok enteresan gelişmeler var. Tabii bunları çok da fazla açmak istemiyorum.
Bir medya mogulu, evet. Yani şöyle, biz öncelikle ekip olarak şuna çok özen gösterdik. Kitaptan alınan keyfin aynısını aynı sahnelerle birebir böyle hikayede hiçbir değişiklik yapmadan birebir koymak yerine hani kitabı okuyanlara da sürpriz olacak, kitabı okuyanlar için de bir yenilik, bir değişiklik anlamına gelebilecek değişik sahnelerle hikayeye girdik. O yüzden seyrettiğinizde hani kitabı okumanızı engellemeyecek bir tarz oluşturdular.
Niye internetten yaptınız da normal bir dizi ya da regular dedikleri?
Ben televizyondaki reyting sistemine girmeyi doğru bulmuyorum.
Sen mi tercih ettin?
Yani zaten ben evet. Çünkü daha önce televizyona da birçok kanalla ilgili de teklifler gelmişti. Fakat bunlar kabul edebileceğim teklifler değildi. Yani şimdi böyle bir serinin dizisini reyting yarışına sokmak bir kere benim inandığım her şeye aykırı bir şey yapmam demek.
Değerli izleyiciler, fark demiştim. Bir tane daha.
İşte o yüzden de ben o teklifler hiçbir zaman benim için uygun değildi. Ta ki Ekrem Bey, Ekrem Çatay işte bu projeyi internette ücretsiz olarak, burası benim için çok önemli, herkesin bedavaya seyredebileceği bir formatta yayınlamayı sunana kadar. Doğal olarak Ay Yapım çok işinin ehli olan bir ekip.
Tabii tabii. Ekrem de bu mesleğin duayenlerinden biridir.
Çok, çok saygı duyduğum bir insan. Bakalım yani inşallah hayata katkısı olsun. Yani sıradan böyle seyredip bize vakit kaybettiren, vakit harcatan bir dizi değil de seyrettikten sonra üzerine düşünebildiğimiz böyle anlamlara kapı olacak bir dizi olsun. Kitabın hakkını versin. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Elimizden geleni yaptıktan sonra...
Yani böyle 3-5 sayfada, 10 sayfada bir de böyle kadın erkek ilişkilerinin en cozy tarafları, en entim tarafları orada çok ustalıkla yazılmış.
Evet.
Galiba Frankfurt'ta bir yerde sana birisi ne demiş?
Ha şöyle bir kitap fuarındaydım. Bir tane çok tatlı bir işte bir beyefendi geldi yanıma 65 yaşlarında. Dedi ki ben dedi Azra Hanım, eşim dedi, eşim, kızım, kız kardeşlerim, evdeki bütün sülaledeki bütün kadınlar kitapları okuduktan sonra dedi biz dedi sizin kitapları okumaya başladık dedi işte eniştelerle birlikte, yani ailedeki erkekler olarak oğullarımla birlikte. Ve dedi ben dedi kitap fuarına gelene kadar dedi hani adınız falan dedi geçiyor ama ben işte hep Kohen diye duyuyorum. Bir baktım ki siz kızsınız, ben sizi hep erkek hayal etmiştim dedi şeyden. O yüzden dedi inanamıyorum bu kitabı bir kadının yazdığına dedi. Evet yani zaten insan psikolojisini gerçekten analiz etmek için emek verdiğinizde, öğrenerek emek verdiğinizde, tahminler değil de daha çok davranışlar üzerinden, analiz edilmiş, yapılmış araştırmalar üzerinden emek verdiğinizde o zaman şeyi fark ediyorsunuz. Belirli kalıplar var.
Ve bu kalıpların dışına çıkan insanlar toplumda zaten sivrilen insanlar. Ben işte o sivrilen insanların hikayesini yazdım aslında.
Ve tabii psikolojiden bahsetmişken bir de eğitim süreci var. Neler yapıyorsun, yaptın ve yapıyorsun?
Hala eğitim alıyorum.
Önce bir dakika, önce
Radyo, Televizyon ve Sinema İstanbul Üniversitesi, Ottawa Üniversitesi, 3.
radyo televizyon, sonra
Dünya Ülkelerine Yardım Ekonomisi, evet Kanada.
Kanada. Evet.
Liverpool Üniversitesi, Dünya Ülkelerine Yardım Ekonomisi.
Üçüncü dünya ülkelerine yardım. Az gelişmiş dedikleri hatta gelişme yolunda daha kibarcası.
Evet, evet.
Evet.
Ve Liverpool Üniversitesi Psikoloji.
Psikoloji.
Şu anda doktoramı yapıyorum. Biraz doktoram tabii aksayarak bunca yoğunluğun içinde biraz beni anlayışla karşılamaları gereken bir sene geçirdim. Ama yani devam ediyorum.
Bireysel olarak mı devam edeceksin kabini açtığında, yoksa toplum psikolojisiyle mi uygulanacaksın?
Ben aslında şöyle,
Yoksa akademik kariyerle mi devam edeceksin?
ya aslında karar vermedim ona yani daha ama öğrenebildiğim her şeyi öğrenmek istiyorum. Zamanımın yettiği kadar diyeyim. Yani amaç o.
Hepimiz hayatımızın sonuna kadar öğreniyoruz.
Evet. Çünkü çok çok verimli bir kaynaktan öğreniyorum.
Evet. Peki bu kadar çok kişilik içinde kendini hiç kaybettiğin oluyor mu?
Keşke kaybedebilsem kendimi.
Kaybetmiyorsun. Ne olduğunu düşünüyor musun bazen ben bu muyum, o muyum?
Hayır.
Hep aynısı.
Evet, hatta bu biraz sıkıcı bile olabilir. Bunu eşime sormak lazım. Bende bir aynılık ve nereye koysan aynılık durumu var. Evet.
Nereye koysan?
Nereye koysan aynılık durumu.
Oradan buraya konunca
İşte aynı olmaya devam ediyorum. Belki değişir zamanla, bilmiyorum.
bu son kitabında dizi değil film oluyor galiba.
Eden, film olmasıyla ilgili bir anlaşma imzalamadık. Sadece teklif geldi. Three Star Production Company'den.
Nerede?
Three Star.
Aa, Amerika'dan.
Evet, Amerika'dan. Kitabın film haklarını ellerine tutmak istediler 5 sene. Böyle bir teklif getirdiler. Ama kitap şu an İngilizceye çevriliyor. Penguin Kitap aracılığıyla geldi bu teklif ve evet, o yüzden de açıkçası bir İngilizce çevrilmesini evet.
Penguin. Bahsettiğin isimler müthiş dev isimler.
Yani şükürler olsun, hayat yardım ediyor. Evet, şükürler olsun.
İzleyiciler, bir Şeffaf Oda'nın daha sonuna geldik. Çok keyifliydik. Dediğim gibi gerçekten farklı boyutlara geçtik. Her ne kadar dördüncü boyutta geçemediysek de <laughs> üç boyutun bile farklılığını ortaya koyabildik. Konuklarım, çalışma arkadaşlarım, ben sizlere iyi bir pazar ve iyi bir hafta diliyoruz. Gene gelecek hafta değerli konuklarla müzikli, keyifli söyleşimiz olacak. Şimdilik hoşça kalın.